Arkadaşlar üç dört beş yayınlarının A Y T matematik e, testlerine başlayacağız. İlk testimiz trigonometri. En başınca, en başından başlayalım arkadaşlar. İlk birinci teste başlayalım. Poli, aşağıdaki ifadelerden hangisi ya da yukarıdaki ifadeler hangileri polinomdur diye soruyor. Polinom olma şartı neydi arkadaşlar? X'in üzerindeki sayının, yani şu kuvvetin doğal sayı olması lazım. Doğal sayı derken sıfır, bir, iki, üç gibi olması yeterlidir. X kare, yani birinci öncüle baktığımız zaman x kare tamam, dört x tamam. Sabit sayılar e, polinomdur arkadaşlar. Şöyle x üzeri sıfır olduğu için bir sıkıntı yok. Bunda sıkıntı yok. Sadece polinom olmada x'e bakıyoruz. X'in üzerindeki kuvvete bakıyoruz. X küp tamam. Şurası x üzeri sıfır. Bunda da sıkıntı yok. bir, iki. Kök x. İşte bizim için ayırt edici sorulardan biri bu. X'in üzerindeki sayı bir bölü ikidir. Bu olmaz arkadaşlar. bir, iki deyip yazıyoruz. İkinci soruya geçtiğimizde katsayılar toplamı. Polinomun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı dediği zaman x'in yerine sayısal olarak bizim bir yazmamız gerekiyor. Yazalım. Şurada x'in yerine bir yazdığımız zaman P bir eşittir üç çarpı birin karesi artı dört çarpı bir eksi iki. Şurası birin karesi bir, üç artı dört çarpı bir dört eksi iki. üç ile dört topladık yedi. yediden de iki çıkarttık beş. Üçüncü soruya geçtiğimizde sabit terimi soruyor. Şimdi arkadaşlar burada cümleler çok önemli. Şurada koyu yerdeki sorulan yere dikkat etmeniz lazım. Px'in sabit terimi diyor. Yani Px'te x gördüğünüz yere sıfır yazdığınız zaman ifade dörde eşit oluyormuştur. Size verilen öncül bu. Şimdi bu sözel, yani sözel kısma iyi dikkat edin. Px'in sabit terimi dörttür diyor. Yani şuradaki sabit terim şuraya sıfır yazdığınız zaman dört oluyor. Şimdi P sıfır dört tamam. Şimdi bunun şu içerisi sıfır olduğu zaman burasının karşılığı dört olduğunu biliyoruz. E buranın yani x artı birin bizim sıfır yapmamız gerekiyor. E o zaman x gördüğümüz yere mecburen eksi bir yazmamız gerekiyor ki sıfır olsun. Yani x gördüğümüz yere sıfır yazarsak şurada, yani x gördüğümüz yere eksi bir yazarsak sıfır eşit oluyor. O zaman yazalım tek tek. X kare gördüğümüz yere eksi bir yazdık. Eksi birin karesi artı m çarpı eksi bir eksi bir. Bu ifade şu an bu ifade kaça eşit olmalı? dörde eşit olmalı. Yapalım. Eksi birin karesi arkadaşlar şöyle parantez tabi. Sayısal olarak bire eşit. Eksi m ile m ile eksi birin çarpımı eksi m eksi bir eşittir dört.
Şimdi şu şunu götürdü arkadaşlar. Eksi m eşittir dört. Şuraya yazayım onu da. Eksiyi alıp buraya yapıştırdığımız zaman m eksi dört olur. Dördüncü soruya geçtiğimizde bu bir sabit polinom olduğuna göre P A kaçtır? Sabit polinom nedir? Bende x yok. En güzel cümle bu. Bende x yok. X'e ait bir şey olamaz. Yani şu ifadeyi istemiyorum. E, bu ifadeyi yok edebilmem için katsayısının sıfır olması lazım. Çünkü sıfır yutan bir eleman. O zaman A'nın sayısal olarak A eksi üçün sayısal olarak sıfır eşit olması demek. Eksi üç karşıya artı üç gider. A üç olur. A üçü yerleştirdiğim zaman P X şurası gitti. üç kere iki altı. E, P X altı oluyor. Artık x'e ne yazarsam yazayım cevap hep altı olacak. Onun için burada ne yazdığına dikkat etmemize gerek yok. Beşinci soruya geçtiğimizde kalanlı sorular dediğimiz kısım polinomunun x eksi bire bölümünden kalan kaçtır? X eksi biri biz sayısal olarak sıfır eşitliyoruz. Eksi bir karşıya artı bir olarak gider. Yani x gördüğünüz üzere bir yazarsak sayısal değerimiz kaç çıkacak? P bir eşittir birin küpü dört çarpı bir eksi iki. bir artı dört eksi iki topladık. beşten iki çıktı üç. Altıncı soruya geçtiğimizde arkadaşlar. Şimdi P X burada e, x kare artı dört x artı a, Q X de x kare artı b artı x, b artı üç x artı altı. Şimdi bu iki ifade birbirine eş diyor. O zaman şöyle yapmanız lazım. Teknik olarak eşitse şu an bununla bu komple aynı. Şöyle yazabilirsiniz. Madem ki ikimiz eşitiz. Şöyle eşit yazalım. Harfli ifadelerde eşitliğin temeli şu. Şimdi x kareler x kare ile eşit. O zaman dört x ile de bu aynı olması lazım. E, o zaman x'in önünde dört olması lazım. O zaman üçe ne lazım? Yani b artı üç dörde eşit. B buradan bir gelir. İşaretledik. A da altı gelir. Yani sabit de sabit eşit. altı ile de biri çarparsak altı olur. Yedinci soruda derece sorusu soruluyor arkadaşlar. Derecedeki mantık genelde aynıdır. Çarpma ise toplama yaparız mantığıyla yapabiliriz. Şimdi derece P X ile Q X'i çarparsam on bir oluyormuş. Şimdi P X burada Qx'e çarpınca on bir olacak. Px'in derecesi kaç arkadaşlar? Ona bakalım. Px'in derecesi buradaki en büyük dereceyi almamız yeter. altı. Çarpma ise toplam olacak ki on bir olsun. altı ile kaçı toplarsak on bir olur? beşi. O zaman Qx'in sayısal derecesi beş. Onu da bulduk. sekizinci soruya geçersek polinom olduğuna göre diyor. Polinom olmak için ne oluyordu? X'in üzerindeki sayı doğal sayı olması yeterliydi bizim için. Doğal sayı sıfırla başlıyor. Şimdi o zaman yedi eksi n bir kere şöyle diyoruz. Doğal sayı sıfırdan sıfır eşittir sıfırdan büyük. Eksi n'i bu tarafa atarsak şöyle yedi. Diğerine de aynısını uyguluyoruz. N eksi iki sıfırdan büyük. Eksi iki bu tarafa attık. Şöyle. iki ile yedi arasındaki sayılar. iki, üç tabi dahil bunlar. dört, beş, altı, yedi. Kaç tane sayı oluyor? altı tane. Bu da bizi Ceyhan'a götürüyor. dokuzuncu soruya geçtiğimizde sabit terimi kaçtır diye soruyor. Sabit terim burada şöyle yapabilirsiniz. Sabit terim neydi arkadaşlar? Tabir olarak x gördüğünüz yere sıfır yaz demektir. Yazdığınız zaman sıfır eksi ikinin küpü artı sıfır artı ikinin karesi. Eksi ikinin küpü eksi sekiz. Pardon şu çarpma. ikinin karesi dört. Eksi sekizde de dördü çarparsak bizi eksi otuz ikiye götürür. onuncu soruya geçtiğimizde burası önemli arkadaşlar. Şimdi bak px eksi birin x eksi ikiye bölümünden kalan kaçtır? Yani burada şu ifadeyi biz ne yapıyorduk? sıfır eşitliyoruz. X gördüğümüz yere iki yazacağız. iki alıp burada bak sorulan yer. Yani x'i nereye iki yaz diyor? Px eksi birde yazdık. iki eksi bir. Bu soruluyor. O zaman P bir soruluyor. Bak soruyu bulduk önce. Yani daha soruya başlamadık. P bir. bir yazınca ne olur? birin küpü eksi birin karesi artı üç. E bu birin karesi bir. Şunlar gider. Sadece üç kalır. on birinci soruya geçtiğimizde şurası önemli. Yine sözel kısım, kalan sorularda sözel kısma çok dikkat ediyoruz. X artı ikiyi hemen sıfıra eşitledik. Karşıya artı iki ne geçer? Eksi iki geçti. Şöyle yapalım. Ee, şurada eksi iki gelip buraya yerleştirince soru ne? P eksi iki nedir diye soruluyor yani soru. P eksi iki nedir? Şimdi şuranın eksi ikisi soruluyor. E, eksi biri var. O zaman eksi bir, yani x gördüğümüz yere eksi bir yazarsak eksi iki oluyor içerisi. Bu da istenilen oluyor. Ne zaman? X gördüğümüz yere eksi bir yazdığımızda. Eksi birin karesi Eksi dört çarpı eksi bir artı bir. Şurası. Eksi birin karesi bir. Eksi dört ile eksi biri çarptık. Artı dört. Artı bir. Topladık altı. on ikinci soruya geçtiğimizde Px ile Qx'in çarpımının x artı bire bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi x artı bire bölümünden kalan kaçtır diyor. X gördüğümüz yere şurayı sıfır eşitlersek eksi bir yazacağız. Burada şimdi iki ifade de aynı mantıkla sorulduğu için direkt ayrı ayrı yapabilirsiniz. Eksi birin karesi eksi bir şöyle. Eksi birin karesi sayısı olarak bire eşit. Şurası da eksi eksi birbirlerine artı yaptı. Artı bir eşittir iki. Şuraya geçtiğimizde eksi birin karesi iki çarpı şurası eksi birin karesi bir. iki kere bir iki. ikiden biri çıkarırsak bir. Sonra bulduğumuz bu iki ifadeyi neye yapın diyor? Çarpın diyor. iki kere bir iki. on üçüncü soruya geçtiğimizde arkadaşlar Px çarpı Qx demiyor tabii. Qx'in küpü diyor. Px'in derecesi dört, tamam. Şimdi Qx üç. üçün üzerinde bir daha şöyle düşünün arkadaşlar. üçüncü dereceden dediği için x küp yazdınız. Sonra geldiniz x küpün üzerine bir daha üç yazmanızı istiyor. O zaman üstler kendi arasında çarpılır, x üzeri dokuz olur. Buradan dokuzuncu dereceden gelir. Çarpma olduğu için toplama yapıyoruz. dokuz, dört daha on üç yapar. on dördüncü soruya geçtiğimizde yerleştirme sorusu. Px'i yazdık. X kare artı dört x eksi bir. Qx'i yazarken iki ile çarparak yazacağız. iki x kare artı üç. Artı üçü de tabii ki ile çarpıyoruz. Artı altı. X kare ile iki x kareyi toplarsak üç x kare. Sadece kendi derecesinde olanlar toplanır. dört x'i yazdık. Eksi bir ile artı altıyı topladık. Artı beş yapar. on beşinci soruya geçtiğimizde x eksi üçe bölümünden kalan beş olduğuna göre a kaçtır? Yani x gördüğünüz yere üç yazdığınız zaman, şimdi burada polinom buraya bağlı. Bir ayrı değil. Bir şey verilmemiş. P üç kaç olacaksınız? beş. Şu denklem. Tamam. Burada yazalım. üç yazınca beş olacakmışız.
üçün karesi artı üç çarpı a artı a eşittir beş. dokuz artı dört a eşittir beş. dokuzu karşıya atarsak dört a eşittir beş eksi dokuz, dört a eşittir eksi dört. A bu her iki tarafı da dörde böldük. Eksi bir gelir. Evet arkadaşlar, ilk testimiz bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.